Uzanıyorum kuzum. Yarınlarda arama beni. Ben yokum artık. Çıkmaz sokaklardan yokluğa doğru gidiyorum. Tükeneyim. Yenilmişim. Arama beni. Yarınlarda yokum. Ben senin sahnenin insanı değilim. Ben o komediyi oynayamam. Yeşile kara, karaya at diyemem ben. Çıkmaz sokaklara doğru yürüyorum dram pençesine. Sende istediğim hayatı bulamayacağımı biliyordum. Ben yokum. Seninle senin hayatını yaşayamazdım. Bu oyunu oynayamazdım, inan bana. Yenilgiyi kabullenmek yokluktaki şarkı değildi. Seni sevdiğim gibi unutmasını da becerebilmeliyim. Ben yokum artık. Yarınlarda ben yokum. Arama beni. Yarınlarda ölüme uzanıyorsam, ölüm başucumdaysa, kin dolmuş yüreğimi kanlar bürümüş, kıpkızıldır. Ben dilediğin sahnede komedi oynayamam. Dram çocuğuyum. İstediğin yaşantıyı bulamazsın bende. Beni unut. Ben yokum. Ve sonra unutmak gelir en sevdiği kişileri insanın. Bir kutba varmak gelir. Enlemlerinden yok olmak dünyanın. Dönüp seni unutmak en güzellerinden. Artık arama beni. Yarınlarda yokum.